Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek başıma bir tane Survivor. Maviye dokunmam yasak. Amacımız elmas bulmak. Ben birazcık geliştim. Çok uğraşmayalım diye. Şimdi bayağı bir taş toplayacağız. Hemen bir tane taş kazma yapayım. Ve daha hızlı taş kıralım. Daha hızlı oldu. Kır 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 kır. Ben birazcık kazıp geliyorum arkadaşlar. Küçücük falan kazmıyorum. Böyle minnacık falan kazdım. Hazırım ben. Birazcık da odun toplayalım. Odunumuz az kalmış. Dalalım şöyle bu ağaca. Ağaç, bu senin son günün. Kır kır kır. Keşke taştan bir tane balta yapsaydım. Neyse geçti artık. Bunu kırıyoruz. Bu kadar az mıydı la bunun odunu? Allah, oyun kasmaya başladı. Bir dakika. Arkadaşlar oyunun kasması giderse ben başlarım. Evet arkadaşlar, küçük bir çık gir yaptık. Yani çıkıp geri girdim. Şu ağacı direkt abi, şu iki ağacı. Orada su var. Oraya bir şeyim düşerse yandık. Süt neden bizim karnımızı doyurmuyor? Mesela ben gerçek hayatta süt içince <laughs> karnım doyuyor. Ama oraya kadar da uzanan bir tane ağaç yapmazsın diye. Bak yine kasma geldi. Allah'ım. Bu nasıl gidecek? Bir dakika. Arkadaşlar bugün ben çok fena kasıyor ya. Bir dakika, niye kasıyor bu? 2 dakika. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Yine çık gir yaptık. Mecburdum yani. Böyle bir kasma bir şey yok. Normalde hiç kasmazdı. Neden bu video çekerken neden kasıyorsun? Normalde oynarken var ya hiç kasmaz var ya kesin. Vallahi video çekiyorum diye kesin kazıyor. Aa, oraya da yetişiyorum. İlla oraya kadar kazacağım. Heh. Bak abi yine geldi. Abi ben ne yapacağım? Yandık. Yandık vallahi de yanıyor. Tablet ısındı.
Bir dakika. Yukarıdan bir gelebilir. Abi laga bak. Böyle bir lag yok. Abi FPS. Abi dıt dıt diye ses geldi. Vallahi de öyle bir şey duydum. Bu videoyu silebilirim ya. 2 dakikalık bir işim var benim. Gider ya bence. Bence gider bu kasma. Gitti. Geri geldi. Abi gitti. Gitti gitti. Tamam arkadaşlar. Artık arada bir kasıyor. Tamam abi. Tablet soğudu. Tamam. Ben karşıya nasıl geçeceğim? Ah! Tamam. Hoppala tamam tamam <laughs> tamam. Korktum bir an ya. Vallahi videoyu 4 dakikaya olmasın ya. Eğlenemezsiniz. Bak yine kasma geldi. Çok fena kasıyor şu anda. Zor zor. Abi bu yemek kamışı bize lazım olur mu? Şu anda çok kasıyor biliyorum. Sizde de kasma efekti gözüküyor. Özür dilerim, neden kastığını ben de bilmiyorum. Abi böyle bir kasma yok. Böyle bir kasma yok. Yok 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 abi. Böyle bir kasma falan yok. Böyle kasma görmedim ben hayatımda ya. Ben vallahi de oyundan çıkacağım. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim vallahi de. Sizi bekleteyim bari. Ha? Allah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Böyle şey mi olur kardeşim? Hayda yine kasıyor. Neredeyim ben? İnşallah suyum. Oh gitti vallahi de gitti. Oyunu en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. Abi bir şey bile yapamadık. Video boşa gidecek. Gerçekten arkadaşlar ben bu elmas bulmayı reddediyorum ya. Oyunu bile bitiremeyiz ki lan biz böyle. Yine geldi. Koşunca geçer mi? Yok abi. Koşunca da aynı. Kasmayı görüyorsunuz mu? Abi kasma efekti belki sizde çıkmıyordur. Onu ben bilmem de. Çatır çatır kasıyor. Çatır çatır. <gasps> Bu ne?
Ama ben gittiğim yeri bilmiyorum şu anda. Çimene mi basıyorum, başka bir şeye mi basıyorum? Koyu çimene mi basıyorum? Abi suyu gördüm. Gitti mi? Kasma efekti bari şimdi gitsin. Evet arkadaşlar, ben elmas bulamadım. <laughs> Çünkü bu kasmayla oyunu bitirmeye çalışırsak %0,00001 yani. O zaman görüşürüz. O zaman görüşürüz.